İsrail'in Sumud filosuna saldırısı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi. AK Parti İl Başkanları toplantısında Sumud'a yönelik haydutluğu lanetliyorum dedi. Dün C H P'nin meclisin açılışına katılmamasına da tepki gösterdi.
Sumud filosuna yönelik haydutluğu lanetliyorum.
Gazze'ye yardım götüren Sumud filosuna saldıran İsrail'e böyle tepki gösterdi Erdoğan.
Bu saldırı soykırım kadrosunun nasıl bir cinnet halinde olduğunu bir kere daha ispat etmiştir. İlgili birimlerimiz vatandaşlarımızın kılına zarar gelmemesi için gerekli tedbirleri almaktadır.
Dün meclisin açılışında yaşananlar da gündemindeydi.
Ana muhalefet partisinin daha ilk gününde uyduruk bir bahane üreterek meclisi kırıp kaçması zihniyetlerinin de görülmesini sağlamıştır.
Saygısızlığı yalnızca bize yapmadılar dedi, devam etti.
En büyük saygısızlığı bizden daha ziyade dillerinden düşürmedikleri milli iradeye karşı sergilemişlerdir. Kendilerini hiç geliştiremiyorlar. Kantin solculuğu havasından bir türlü çıkamıyorlar.